Çeşme'ye gidiyoruz. Bakın basıyorum.
Never wanna give me wings. You don't ever wanna stop.
Fiyatlar bu şekilde.
Kardeşi de oynuyor. Ödülü buyurun birincimiz Mücahit Bey. Birincimiz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Başlıktan da belli olduğu üzere Çeşme'ye gidiyoruz. <laughs> Bu tatili çok güzel planladık. Eğer böyle planlarımız doğrultusunda ilerlerse çok güzel bir tatil bizi bekliyor ve bunları da vlog çekeceğiz her şeyi.
Gideceğimiz yerleri, gezeceğimiz yerleri, yiyeceğimiz yemeğe kadar, <laughs> restoranta kadar ayarladık. Çok iyi bir vlog gelecek. Öneri serisi aslında.
Bu arada Instagram'da falan böyle her yeri araştırdık. Biz elimizden geldiğince her yerde sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Yani böyle bir vlog bizi bekliyor. Şu anda Samsun Havalimanı'ndayız. İzmir'e gidiyoruz.
Ekibimize bir kişi eksik.
<laughs> Aynen. İzmir'de Damla'yla buluşacağız. Öyle toparlanıp Çeşme'ye geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar <laughs> kilom 17 kilo geldi ve evde 14 kilo falan çıkmıştı.
<laughs> Benim de bir kilo düşük çıkmıştı.
Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir anda pantolon falan çıkarmaya <laughs> başladım. Gözde'ye veriyorum, o böyle kabin boyuna koyuyor. <laughs>
Orası çok action'lıydı yalnız.
Evet. Ama orada o gücü çok hissettim böyle. Adam diyor ki çıkartın birazcık bir şeyler. Soluma bir baktım Gözde getir getir diyor. <laughs> Arkadaşlar.
Aşağıda bekliyorum eşya. <laughs> Bizi tam güvenmeyin de yani. 15 küsür olunca kabul ediyorlar.
Evet. Neyse buna da şükür 18'de çıkabilir.
<laughs>
And why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Çok şükür bitti. Bir bayağı bir 5 saattir havadayız gibi değil mi?
But I've known you too long, it
Samsun'dan yurt dışına uçan yolcularımız diyor.
Biz işte.
<laughs> Koş koş.
hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Arkadaşlar valizlerimize kavuştuk. Şimdi Havaş araştıracağız. Çünkü Ilıca tarafa geçmemiz gerekiyor. Bu arada Damla da katıldı aramıza. Çok şükür. Çıktık arkadaşlar. Havaşlar direkt buradaymış yani bakın. Şurada çıkışımız. Şurada Havaşlar. İnşallah direkt Ilıca'ya falan vardır. 2 saatte bir mi kalkıyor? Şimdi şöyle bir yere oturuyoruz. Nasıl da koordine ediyor. Nasıl da maşallah.
Arkadaşlar çektim az önce duyduğunuz gibi şurada havaşlarımız var. Oradaki abi dedi ki biz Ilıca'ya gitmek istedik. Ilıca tamamen yokmuş. Ya Çeşme'de ya da Alaçatı'da inmemiz gerekiyormuş. Artık oradan bir şekilde Ilıca'ya geçeceğiz. Bizim otelde Ilıca'da. Bu arada saatler şu an saat 10.30 falan. 10'da kalkmış bir sefer. 2 saatte bir kalkıyor anladığım kadarıyla ve saat 12'de olana biz de şey yapacağız. Ama yoğunluk olursa tabii 11'de de kalkıyormuş. Biz de burada pusuda oturacağız şimdi burada. Böyle kantin diye bir yere geldik şimdi. Yemek bakacağız. İnşallah çok pahalı değildir. Bayağı kantin.
Bu fiyatlar ne?
Bu fiyatlar nedir? Çüş. Başka ne yapabiliriz peki seçenek?
Bak şurada da bir şey var. Şuraya da bakalım.
Tamam. Oraya bakalım. Teşekkür ederiz. Burası daha böyle şey gibi geldi. Uygun gibi. Ha, burada pizzalar falan da var. Arkadaşlar kantinin karşısındaki Sim Park'a geldik şimdi. Fiyatlar bu şekildeymiş. Aha pizzalarımız var. Pizzaya veririm 74 lira. Karşı tarafta 70 lira tost kumru olabilir. Başka şu kahvaltı tabağı arkadaşlar 134 şuymuş.
İsterseniz tostlarım var, bazlamalar var. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, tost da alabiliriz.
Gözleme fiyatları nasıl?
Gözleme
53 olmuş. Ona da zam gelmiş abla. 3 tane kaşarlı tost.
3 tane kaşarlı tost.
Ben bir kaşarlı tost bir de çay. Arkadaşlar siparişimizi verdik. Bakın burası. Teşekkür ederiz.
Evet, siparişlerimiz geldi.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm
Arkadaşlar şimdi Çeşme'deki bu şeye geldik. Havaşların olduğu o durağa geldik. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü değil mi? 1,5 saati buldu. Biz öncesinde Çeşme sonra Alaçatı diye düşünüyorduk ama ilk Alaçatı'ya uğradı. Fiyatlar 65 TL. Alaçatı da aynı fiyat, Çeşme de aynı fiyattı.
so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the
Arkadaşlar aşırı sıcak. Şu anda otele geldik. O Çeşme duraklarının orada direkt taksiler vardı. Direkt taksilere bindik. Takside bu arada şeyler de vardı. Dolmuşlar da vardı. Ama bize çok valiz olduğu için taksi fiyatını sorduk. O Havaş'ın durağına yaklaşık 7-8 dakikalık bir yola taksiye 70 TL tuttu arkadaşlar. Sonuç olarak şimdi oteldeyiz. Az sonra size otelin odasını göstereceğim. Odamız çok güzel. Odayı göstermeden önce manzaramızı göstereyim. Burası. Hava gerçekten aşırı sıcak. Bir an önce şu oda turunu yapıp yerleşip havuza girelim. Hatta birazcık gelin size oteli göstereyim. Şöyle bir bahçemiz var. Şöyle bir şey.
Girişimiz de böyle tatlı bir yer. Otel de burası. Limon Otel. Şurası da bizim odamız.
Evet arkadaşlar, odanın önündeyiz. Serhat şimdi oda turu yaptıracak. Vlogların olmazsa olmazı. Giriyoruz odaya.
Odamızın konumu çok iyi. Biz zaten Instagram'da gördüğümüzde de bu odalar çok güzel demiştik.
Evet.
Şansımıza bu oda denk geldi. Burası bir önceki Alaçatı otellerindeki gibi benim yatağım.
Evet. <laughs> Burası da Damla'yla benim.
Şöyle bir dolabımız var. Şöyle bir dolabımız var. Gayet çeşme vibe veriyor.
Evet, gayet kafi bence. Evet, evet. Gayet tatlı.
Şöyle bir banyomuz var.
Evet. Işık açık mı? Açtık.
Şöyle bir duşakabin. Kafi.
Gayet şu minimal odaya bu banyo kafi.
Evet, çok güzel.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my
En son nerede bıraktım sizi hiç bilmiyorum ama su çok güzeldi. Şimdi hazırlanıyoruz burada yavaştan. Çeşme'ye gideceğiz. Çeşme'de bir yemek yiyeceğiz.
palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Arkadaşlar hazırlandık. Şimdi Çeşme'ye doğru gideceğiz. Burada direkt otelin konumu... Otel bu arada. Otelin konumu güzel sanırım. Tam bilmiyorum. Çeşme'ye gidince artık hani kolaylığından bahsederim. Şimdi ana yola gideceğiz. Ana yolun orada direkt dolmuşlar kalkıyormuş. Bu arada yarın tekne turunu ayarladık. Yarın tekne turuna gidiyoruz. Aman Allah'ım. <laughs> Oha, Çeşme'de de böyle bir sistem varmış. Arkadaşlar anlık Çeşme'ye geldik. 3 kişi dolmuş 39 TL tuttu. Taksi gibiydi yani. Taksiye de 39 TL verirdik herhalde. Evet, çok yakındı. Dolmuş yani fiyatları 13 TL'ydi. Ilıca'dan Çeşme'ye. Şuraya bir daha girelim bence.
Girelim hadi.
Geçen sene yine izlediyseniz buraya da geldik. Bu sene inşallah biz de alacağız bir şeyler. <laughs> Ana ne kadar tatlı. Şu da bir güzel ha.
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even
Videolardan da gördüğünüz üzere marinadayız şu anda. Nerede yemek yesek diye bakınıyoruz. Çünkü planladığımız yerdeki yeri beğenmedik. B planı olan bir mekan vardı. Oraya şimdi bakıyoruz. Oraya oturacağız.
Şurası yoktu.
Oturmuyor muyuz?
Bu başka yer.
when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Fiyatlar bu şekilde.
İçeceklerimiz, Coca-Cola'mız 30, genel olarak 30 lira.
Ulan biz kanlarla yemiştik köfteci Yusuf'ta 100 lira vermiştik.
Nasıl? Nasıl sence?
Şu an patatesi iyi.
Peki ortam nasıl?
Daha yemeğe geçemedik. Ortam harika. Tam date'lik mekan.
Evet.
Ve aşırı cool.
Evet.
Çalışanlar da çok tatlı, çok samimi.
Evet, çok ilgililer ya.
Evet, çok ilgiler, çok güzel.
Şimdi benim arkama bakın arkadaşlar. Bakın basıyorum. Siz ne yediniz? Bak nasıl da iştahlı ya.
Ben köfte yedim. Çok güzel köfte. Hala yiyorum. Çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Mekandan çıktık şimdi. Yorumlarınızı almak isterim sizin dostları.
Bir şey diyeceğim. Biz gittiğimiz her mekanda neden insanlarla can ciğer kuzu sarması oluyoruz?
Gerçekten öyle ya.
Adam gelse dörtlü 101 oynayacaktık.
Ama çok güzel bir mekan. Harbiden öyle. Sürekli garsonların gözü bizde falan, çok güzeldi.
Evet, ilgi, alaka muhteşemdi. Ben mekana bayıldım.
Zaten konum olarak da çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Ve mekanın verdiği enerji, vibe aşırı iyiydi.
Her şey çok iyiydi.
Ortam çok güzeldi, evet.
Evet, zaten buradaki marinadaki çoğu mekan hep denizin kenarında güzel.
Evet.
Ama bu mekan biraz daha tatlıydı bence.
Evet.
Gelebilirsiniz.
Böyle çok tek düze değil yani.
Fiyatları da
Bir kendilerine ait konseptleri var. Çok güzel yani.
evet, kendilerine kokteyli vesaire de varmış.
Fiyatları da uygundu. Ya pahalı değildi.
Uygun değil ama pahalı değil.
Evet.
Hayır. Mesela dışarıda yiyeceğiniz...
Dışarıdan baktığında pahalı gibi bir yer
Aynen.
Evet.
ama uygun bence. Öyle
Yani
Evet.
diyebiliriz.
buradaki mekanların hepsi için aynı şey geçerli değil.
Evet.
O mekan için geçerli. <laughs>
Bu arada çaylar vesaire ikram yazıyordu yani şeyde.
Evet.
Biz bayağı çay içtik ama hepsi ikramdı yani. Bunlar da şey olsun, aklınız olsun. Ve biz genelde planlarımızı yaparken işte mekana gitmeden önce işte Instagram'da araştırıyoruz. Çoğunda servis hizmet bedeli vesaire vardı. Bunda yoktu yani. Bu da aklınızda olsun. Bu şekilde yani mekanı biz çok beğendik.
Genel olarak şahane bir mekandı.
Aynen.
Şahane.
İsmi neydi?
Fuento muydu?
Öyle bir şey. Şimdi tekrardan şeye geçiyoruz. Bu öğlende böyle biraz üstünkörü gezdiğimiz o yer var ya. Oradan Damla'ya terlik falan bakacağız. Biz de biraz alışveriş yaparız. Sonra da eve geçeriz. Otele.
Aa ne tatlı, değil mi kanka?
Arkadaşlar böyle bileklikler var. Şimdi Havanur'a, Damla'ya, Gözde'ye, bana dördümüze böyle bir şey alacağız. Bak okuyunuz Gözde Hanım.
İyi arkadaşlar yıldızlara benzer. Onları her zaman göremezsin fakat orada olduklarını bilirsin.
Evet, teşekkür ediyoruz. <laughs> Biz en çok bunları beğendik. Şimdi bunlardan alacağız.
Onlar da kendilerine seç.
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
Arkadaşlar biz şimdi otele geldik. <laughs> Burada bilgisayarda birkaç işim var. Artık bugünü böyle bitirelim. Yarın tekne turu var. Yarın da bayağı dolu bir gün. Yarın görüşürüz. Artık bundan sonra az sonra uyuruz. Yani aynen.
Koma.
Day 2.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Arkadaşlar günaydın. İkinci gün. Şimdi tekne turuna gidiyoruz. Normalde kahvaltı vardı otelde ama bugün bir aksaklık olduğu için kahvaltı olmayacakmış. Biz de şu anda Çeşme'ye doğru gidiyoruz. Yani marinanın o taraflarda kahvaltı yapabileceğimiz bir yerler bakınacağız. Kahvaltımızı yapıp direkt tekneye geçeceğiz. 10.30'da teknede olmamız gerekiyormuş. Bir saatimiz falan var. Hava da bugün muhteşem. Çok güzel. Akşam birazcık serindi. Yani bu tarihlerde gelecekseniz eğer böyle biraz daha hoodie falan muhakkak alın yanınıza. Akşam serin oluyor gündüz ne kadar sıcak olsa da.
I think that we've all had enough.
Ertürk unlu mamulleri. Fiyatlar böyle. Ya muazzam bir şey. Şöyle dışarıda koyuyorlar ya bütün fiyatları. Simit, börek, boyoz, peynir. Şunu alıyorum ben. Peynirli.
Şu arkadaşlar 10 TL. Bunun fiyatını bilmiyorum. Bu tepsi ve bu tepsiye 40 TL ödedik. Serhat'ın menü bu da 25 TL.
Aynen. Arkadaşlar yarım saatimiz kaldığı için böyle daha aperatif bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu yüzden Damla da şansa böyle unlu mamulleri bir yer buldu. Hemen böyle bir hızlı kahvaltı yapacağız. Fiyatlar da bence iyi. Değil mi? Nasıl peki tatları falan güzel mi?
Video.
Aa, bu arada arkadaşlar menüye işte farklı seçenekler de sürüyor. İstersen işte labne sevmeyenlere işte peynir, tulum peyniri, beyaz peynir falan var. Sonra bir başka bir şeyler daha sordu. Yani oradaki menüler bile bir çeşitlendirilebiliyor yani. Boyaz da güzel. Biz şimdi hızlıca bir kahvaltıyı yapalım. Teknede görüşürüz.
I think that we've all had enough.
İyi, şu an çok kalabalık değil gibi. Ve bayağı büyük bir tekne değil mi? Merhaba, hoş bulduk.
3 kişiyiz değil mi?
Evet, biz dün rezervasyonumuz vardı.
Toplam 750 lira yapıyor sizin.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet.
Welcome to Poseidon. This is Blue Lagoon. We will stay here 1.5 hour. One hour later lunch is ready. Have a nice time. Herkese iyi eğlenceler.
Arkadaşlar sanırım hiç konuşmadık. Burada biraz müzik çaldığı için çok fazla konuşamıyoruz. Şu an ilk koya geldik. Mavi Koy'a. Burada hem yemek yiyeceğiz hem de bir saatlik bir yüzme molamız var. Şimdi GoPro'ları hazırlıyoruz. Su altı, su üstü bütün görüntüleri çekmeye çalışacağız. Ve bir sürü gözlük seçeneklerimiz var. Aşağıda görüşürüz.
I think that we've all had enough. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Kim bana tekme attı?
You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet.
Arkadaşlar çok yüzdük, aşırı yüzdük, çok yüzdük. Çok yorulduk. Biraz yukarı çıktık, güneşlendik. Şimdi yemek saati. Yemek olarak iki seçenek vardı. Bir tavuk, bir balık vardı. Biz tavuk olanı seçtik. Umarım güzeldir. Benimkisi Fanta olsun. Tamamdır. Oo, güzel gözüküyor ha.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
Arkadaşlar şimdi Eşek Adası'na geldik. Bizim tekneye yanaştı, böyle iskelesi var. Çok güzel. Gerçekten çok güzel yani bir ada.
Evet, harika suyun rengi.
Renkleri falan gerçekten filtrelenmiş gibi. Hele suyun rengi çekebildiğim kadar gösterdim size ama çok güzel yani. Burada şu adayı falan bir gezelim, iki eşek bir şey görelim. Ondan sonra yüzmeye gireriz ama çok güzel. Şuraya bakın ya. Muazzam. Vay, çok iyi. Daha önce hiç Eşek Adası'na gelmedim.
Ben de hiç gelmedim.
Diğer teknede yoktu çünkü böyle bir şey.
Bizde de yoktu.
And why you never said you felt that
Sahil kısmına geldik. Burada biraz fotoğraf çekineceğiz. Denize girer miyiz bilmiyoruz çünkü teknede bıraktık şeylerimizi, havlularımızı falan. Oo, çok iyi. Gelin gelin, çok iyi.
Eller. Haydi aman eller. Ha ha hay. Ha ha hay. Hay.
Hayır hayır, gel gel.
Ay kardeşi de oynuyor. Alkışlar. Alkışlar. Ay taklaya geldi. Karıya beddua ettim tuttu. Şöyle otur. Mücahit Beyefendi alkış alkış.
Allah belanı versin.
Al öyle besle. Ay çok beğendim seni. Yılın favorisisin. Ödülü buyurun birincimiz Mücahit Bey.
Birincimiz bizden ödül olarak
Limonata. Ev.
Arkadaşlar ne kadarını koydum bilmiyorum ama
Benim sayemde kazandın.
bu hepimize kaldı.
I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Nasıl güzel bir gündü ama.
Ne?
Evet.
Güne puanımız
Onun. Benim de.
muazzam.
Evet.
Bir tık acıktık şu anda biraz. Bir de sanki daha fazla koy görmemiz gerekmiyor muydu?
Günü ısıttı.
Kaç tane koyda gittik biz?
4.
4 tane de mi durduk?
Evet, iki tanesinde tek bir şeydi ya, ondan bir gibi olmadı. Bir de yakındı hepsi birbirine.
Ha, doğru.
As you fade away.
Arkadaşlar aşırı sıcak. Burada daha bir sıcak sanki.
Evet, güneş çok yakıyor.
<laughs> Şimdi tekneden indik. Genel olarak şöyle bir özetlemek gerekirse çok keyifliydi. Yani eğer böyle bir tatile gidecekseniz illa bir gününüzü bence tekne turuna ayırmalısınız.
Kenara.
Biz tekne turunu bu arada işte ilk Google'dan baktık, Instagram'dan baktık falan. Numaralarını direkt oradan ulaştık.
Aslında geçen sene bulmuştuk bu tekneyi.
Aynen geçen sene Vaktimiz mi olmamıştı?
İsim olarak kaldırmamışlardı tekneyi.
Ha, geçen sene aynen iptal olduğu için gidememiştik. Bu sene nasip oldu. Birkaç tane bu arada var tekne turları.
Hı hı.
Ama onların bir şeyini bir beğenmedik. Kızlar sanki rahatsız olabilecek gibiydi sanki tekneler.
Evet, vibe'ındaydı. Çok haz etmemiştik.
Aynen.
Yüz yüze konuştuğumuz için.
Yani erkek popülasyonu sanki biraz daha fazla gibiydi sanki. O yüzden bunu seçtik. Burada bayağı bu arada herkes işte yurt dışından gelmişti yani ve çok aile gibiydi yani herkes. O yüzden hani hiçbir sorun olmadı. Bir tık işte kalabalık olduğu için sadece bir tane de atlama yeri sadece hani orası olduğu için oralar birazcık sıkışıktı. Onun dışında okey. Teknenin bu arada fiyatı 250 TL'ydi. Biz geçen sene 100 TL'ydi.
Evet, aynı tekneye geçen sene 100 TL fiyat aldık.
<laughs>
Bu sene 250 TL dediler.
Aynen.
Gittik.
Ve %151 zam söz konusu. <laughs> Ve Allah'tan yemek dahil, gösteri dahil,
<laughs> İçecek dahil değil.
İçecek dahil değil.
Yemekleri beğenmedik. <laughs>
<laughs> Yani yemekleri bu arada kötü değil ama daha önceki gittiğimiz tekne turlarından vesaire orada daha çok memnun kalmıştık.
Yani yemek yerken keyif alan, zevk alan insanlarız. Ben hiç zevk almadım.
Çok da lezzetli yemekler değildi yani.
Evet, değildi. Yani derseniz ki ben eğlenmek istiyorum, teknede işte koy koy gezmek istiyorum, aynı zamanda eğlencesi olduğu için eğlenmek istiyorum ama yemek benim için önemli değil derseniz gelebilirsiniz bu tekneye.
Hı hı.
Genel anlamda çok eğlenceliydi tekne.
Bu arada her şeyde gösteri var mı bilmiyorum. Eğer gelecekseniz arayıp sorabilirsiniz yani gösteriye önem veriyorsanız. Ama bayağı güzel yani tam böyle Türk şeyiydi yani. Böyle çok böyle hissettim onu aynen çok güzeldi, farklı.
Evet, aşırı eğlenceliydi.
Bir de hiç beklemiyorduk.
Sen de eğlenmişsindir diye düşünüyorum.
Oo, ben bir eğlendim gördünüz. <laughs> Neyse genel olarak güzeldi işte bugün bayağı eğlenceliydi.
Evet, daha bitmedi. Dur, devam ki. Aa evet, gel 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 gel.
Şimdi Çeşme Marina'ya geldik. Arkadaşlar Starbucks'a geldik. Bu Çeşme'nin en meşhur olan ama şu anda en gölgede olan yerinde oturuyoruz. Fiyatlar nasıl sizin? Gözde ile Damla bir beri sen ne aldın? Normal fiyat değil mi? Artık yani Çeşme özel bir artış değil.
Ya yanlış hatırlamıyorsam orta boy Cool Lime 28 ya da 29 lira bir şeydi.
Yani öyle çok şey değil. Ben de filtre kahve aldım soğuk. Bu da 21'di yani neyse o bence değil mi? Pahalı değil yani.
Bence de öyle ya.
Zaten süt koydurmayı unuttum. Bir baktım kara bir şey geldi. Dedim ben böyle içemem. Buna süt ekleyebilir miyiz? Ekstra ücret de alınmıyor.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
Arkadaşlar kolyeme bakın. Şuradan kolye aldık ve 2 gündür buradayız. Gözde kolye aldı. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir şey aldım. İlk bunun için girdik zaten. Ama çok güzel ürünleri ve böyle hani Çeşme deyince daha pahalı hissediyoruz ya. Bu mesela 30'du.
Evet.
Bunu 20. Kızlarınkinde 25'e aldık yani.
25.
Ve o kadar tatlıydı ki çalışanları. 2 saatte sohbet ediyoruz falan.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir tık da acıktık. Yemek yerleri bakıyoruz şu anda. Çünkü bugün şey bir günü, tekne günü olduğu için bugünün böyle salaş bir gündü yani. Önümüzde güzel bir yer görürsek orada yemek yiyeceğiz. Sonra da otele geçeceğiz. Arkadaşlar şu anda şeye oturduk. Geçen sene oturduğumuz mekana. Burada böyle ızgara, döner falan o tarz şeyler var. Şöyle menümüz var.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. Lavaşı da çok iyi. Yumuşacık. Ya da çok mu acıktık? Ne oldu? Mekan burasıydı. Yemek de gayet güzeldi. Ayranın fiyatı ne kadardı? 37 ödedim toplam. 25 TL döner olsa dönere puanımız.
Güzeldi.
Yani 7.
7.
Aynen. Şimdi artık otele geçiyoruz. Otelde görüşürüz.
Day 3.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Arkadaşlar günaydın. Biz hazırlandık şu anda çünkü bu otelden çıkış saatimiz geldi. Valizleri falan hepsini toparladık. Sabah konuşamadık zaten. Dün akşam da otele geldik. Sonra benim halletmem gereken birkaç bir şey vardı. Onları hallettik ve direkt bugüne geçtik. Bir sonraki rotamız Alaçatı. Ama bu vlogu burada bitirelim artık. Umarım keyifli bir video olmuştur. Elimizden geldiğince bir sürü çekmeye çalıştık. Otel hakkında hani sormak istediğiniz bir şey olursa, bizim hani göstermediğimiz veya eksik bulduğunuz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram sayfalarına eklerim. Bu şekilde umarım her şeyi anlatabilmişizdir. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Dediğim gibi bir sonraki rotamız Alaçatı. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead.